Göz açıp kapayıncaya kadar geçen bir gün daha. Hızlı, telaşlı ve çoğu zaman yorucu. Koşturmalar, yetişmeler, bitmeyen işler, kendimizi bile kaybettiğimiz bu hengamede aslında aradığımız tek bir şey var: huzur. Oysa küçük güzelliklere tutunmak çoğu zaman o kadar da uzağımızda değil. Bir çay buharına, eski bir kitabın kokusuna, bir kedinin dinginliğinde saklı olana. Hayatın sıradan ayrıntılarını fark etmeye başladığınızda dünya sanki yavaşlıyor. Hazlar kısa sürüyor, eksik kalıyor, oysa huzur derinlik istiyor. Ve en çok da sevgide, özenle kurduğumuz bağlarda gizleniyor. Bu noktada aile huzurun en güzel limanı. Fakat o limana varabilmek için önce içimizdeki sessizliği duymamız gerekiyor. Ve işte o zaman aile sadece bir yuva değil, kalbin huzur bulduğu en güzel sığınak haline geliyor.